Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yiğit. Beklenen o rulet taktik videosu geliyor arkadaşlar.
Bahisler kapandı.
Şimdi en başta şunu söylemek istiyorum. Renk dağılımında bakın, kırmızı renkler birinci ve üçüncü sütunda daha fazladır. Orta sütunda kırmızı azdır. 4 tane var. Siyahlar da aynı şekilde üçüncü sütunda azdır. O yüzden buna göre takibimizi yapacağız. Takibi nasıl yapacağız? Bölgeye göre. Bölgede bakalım.
Kırmızı 18.
Tier'in oranı %33. Bu normal. Yani yine Tier'e dönebilir.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Bozun için biraz yüksek. Niye yüksek?
Bahisler yakında kapanacak.
Bozun'da sayı azdır arkadaşlar. Bakın 1, 2. Şöyle yapalım, 2 komşu. Şuradan 5.
Bahisler kapandı.
Buradan 5. 10 tane sayı var. Tier'de daha fazla. Orphans'ta da keza daha az. Zero'da da daha azdır. Onun için oranlara baktığımızda Zero çok yüksek. Bozun da yüksek. Yani oyun Orphanist ve Tier'e dönecek. Neye dönecek? Siyaha dönecek.
Siyah 33. Lütfen bahislerinizi koyun.
Üçüncü sütun çok yüksek. Üçüncü sütun atmaz ama atarsa da siyah atar diyecektim. 60 zaten 33'ü. Siyahlardan gider. Belki çok peş peşe siyah yaptıysa kırmızı büyük atar.
Bahisler yakında kapanacak.
27, 30, 36. Yani ben analizimi bu şekilde yapıyorum.
Bahisler kapandı.
Sütun 1 ve 2. sütun oynayacağız. Şu iki sütun. Düzinelerden de ortayı eleyeceğiz. Yüksek olanı. 1 ve 3. düzine. Yani bize şuralar, şurası ve şu 25 ile 35 34 arası bakın.
Siyah 2.
Siyahımız düşük.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Şimdi 2 nereye döner? Şöyle yapayım hatta arkadaşlar. Ne bekliyoruz? Tier bekliyoruz. Orphanist bekliyoruz.
Bahisler yakında kapanacak.
Şöyle 31, 34. Üst bölgeden de 33'ü bekliyoruz.
Bahisler kapandı.
Buradan da 6'ya düşebilir. 6 hatta 13'e de düşebilir. Şimdi bizim beklediğimiz sayılar bunlar. Özellikle küçükler. Bakın 31'in yanına komşu alsak almıştık.
Kırmızı 14.
Ufaktan bir başlayalım bakalım.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Şöyle 10 yapalım bunları. 6 yapar. Şöyle 2 4'e alalım. 33'e alalım. 10 liradan şu iki komşudan 11'e girelim.
Bahisler yakında kapanacak.
24'e girelim.
Bahisler kapandı.
Şimdi daha önceki videolara bakarsanız pat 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 vuruyorum, hani teklerim coşuyor falan. Bu sisteme göre teklerimi atıyorum arkadaşlar. Oyunda takip ediyorum. Mesela burasını hiç bozmadığına dikkat etmemiz lazım. Bozduğu an oyun gider arkadaşlar. Şimdi bakın.
Kırmızı 19.
Vozin'a döndü. 2 var geçmişinde ama bakın 33 var, 18, 12, 9.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Şimdi 9 ile 33 çevre olabilir veya daha geçmişinde 36 var.
Bahisler yakında kapanacak.
O zaman ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. 3 komşu. Şöyle 16'dan girelim. Bir de 13'ten girelim.
Bahisler kapandı.
Yani bir önceki bahisimizi daha bir katlayarak, özellikle küçük siyah bekliyoruz. Şimdi kırmızıları atarsa da Vozin'dan atar.
Siyah 29.
Bak büyük siyahlara da girsek aslında olurdu. Çünkü büyük ve siyah bekliyoruz.
Lütfen bahislerinizi koyun.
29. Şimdi şöyle 10 8 şöyle 6 yapalım. 26 yapalım.
Bahisler yakında kapanacak.
Bunları es geçmeyelim. En azından biraz alırız. 33 24.
Bahisler kapandı.
Hadi bakalım. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlardan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Size dönüş sağlarım.
Siyah 26.
26'dan toparladık biraz. Şimdi
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
bu turu bekleyeceğim. Çünkü niye? Bakın 14 19'a gitti. 19 29'a gitti. 29 26'ya gitti.
Bahisler yakında kapanacak.
Şimdi tekrar dönecektir. Dönerse de 2 ile 4 yapar.
Bahisler kapandı.
Çünkü küçük siyah atacak. 6 da yapabilir. Ama diğere dönmez diye düşünüyorum. Şimdi 1-2 el bekliyoruz.
Kırmızı 7. Lütfen bahislerinizi koyun.
Şimdi 7. Şöyle yapalım arkadaşlar. 24 33 2 4 6 26 31.
Bahisler yakında kapanacak.
Şöyle 20 liradan da şurayı dolduralım.
Bahisler kapandı.
Çünkü diğer bekliyoruz. Bu arada sıcak soğuğa da bakmamız lazım. Burası soğukta olursa 11 komşu olabilir. Ve 13.
Siyah 13.
Gördünüz mü?
Kazandınız.
Şimdi 13 bize ne atar?
Lütfen bahislerinizi koyun.
Bir 10 yapar. 13'ü bırakalım. Şöyle 8, 11, 13, 31, 2, 4'e koyalım.
Bahisler yakında kapanacak.
20 liradan da şöyle
Bahisler kapandı.
Şuradan ayarları da bir değiştirelim arkadaşlar. Bir 10 atması lazım bize. Hop 8. Gördünüz mü?
Siyah 8.
Bakın kasa 40.000.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Anlattığım olay bu. Ne dedik? Küçük atacak. Şöyle 8, 2, 4 yapar. 31 yapar. 20'ye belki yapar.
Bahisler yakında kapanacak.
Şöyle 13'te alalım. 6'yı da alalım, alamadık.
Bahisler kapandı.
Gördünüz mü? Birkaç oyun tık tık bitti. Bu kadar. <clears throat> Ha, bunu çok uzun vade oynamayın çünkü istatistik değişecek arkadaşlar birazdan. Değiştiği zaman alamazsınız. Mesela bakın 1 ile 2. sütun devam ediyor. İkinci düzine gene yüksek. 13. Ah.
Kırmızı 36.
Bak dedim ya, büyük atarsa kırmızı atar. Attı.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Şimdi 36 öncesi 8, 13, 7, 26, 29, 36.
Bahisler yakında kapanacak.
Tekrar bir tier yapar. Şuradan 6'yı da alacağım.
Bahisler kapandı.
Ha, diğerlerine niye giriyorum? Diğer bölgedeki siyahlara. O da bahisimizi kurtarsın. 15'i boş bıraktık.
Siyah 15.
36, 15.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Şimdi 15 dönecektir. 15. Şöyle
Bahisler yakında kapanacak.
24 ama 10 bekliyorum arkadaşlar. Şöyle 6. Gel babacığım.
Bahisler kapandı.
10 yap bize. 10'umuz çünkü sıcaklarda biraz. 13 tekrar.
Siyah 13. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Bakın oyun tier'e dönüyor. 13. 31, 33, 24'ü sever 13, 17'yi sever.
Bahisler yakında kapanacak.
Ve tekrarı sever arkadaşlar.
Bahisler kapandı.
Tier'e yüklenecektim ama şu boşluğa zaman kalmadı. Çünkü o top tekrar tier'de diye düşünüyorum. Bu el olmasa bile bir dahaki el tier'de.
Hop 31.
Siyah 31.
Bakın büyük ve siyah. Şimdi 31 kırmızı yapabilir.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Ama yaparsa 5 yapar.
Bahisler yakında kapanacak.
23. Şöyle 27'ye bir tek atalım. 20 liradan da şurayı da alalım.
Bahisler kapandı.
2 4'ü boş bırakmamız gerekiyordu şu an ama bakalım. Çünkü küçük de yapabilir. Küçük kırmızı yaparsa 7 sanmıyorum, 5 olabilir. 20'ye gitti olan 1'e düşsene ya şerefsiz.
Siyah 20. Lütfen bahislerinizi koyun.
Şimdi şöyle 5 yapalım. 23 yapalım. 16 yapalım.
Bahisler yakında kapanacak.
Şunları bekliyoruz.
Bahisler kapandı.
Gel bakalım.
Kırmızı 32. Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Biraz dikkatimi vermem lazım. Dağıtmayalım. Şimdi böyle düşecek ama sonrasında vurduğumuzda toparlayacak. Bak 14 boş.
Kırmızı 14.
Orfanı satmaz diyorum.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Bakın geçmiş. O yüzden bize 8,
Bahisler yakında kapanacak.
24, şu 9'u alalım.
Bahisler kapandı.
At babacım. At babacım. 5'imizi at bize. Tekrar inşallah zirveye dönmez.
Kırmızı 36.
En küçüğünü buldu.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Şimdi artık oyunu vurmamız lazım arkadaşlar.
27'ye düştü. Ay Allah'ım ya.
Kırmızı 27.
Of, kırmızı atmaması lazım. İşte bakın bu ters.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Ters gidiyor şu an. Çünkü niye ters? Yani bizim sistemimize ters.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
10.000 lirayı koyduk. İnşallah gelir. Yani bu şekilde yapılıyor. Bakın hem söylüyorum hem kendim girmiyorum. Demiştim ya, yukarıdan atarsa kırmızı atar şuradan 3. sütundan. Büyük çünkü büyük numaralar bekleniyor.
Siyah 31. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Şimdi bir risk alacağım arkadaşlar. 31 şöyle 20'den
Bahisler yakında kapanacak.
şuraya yükleneceğim. Bir de şuraya yükleneceğim arkadaşlar.
Bahisler kapandı.
Çünkü artık tier'e atması lazım. Veya 2-4 yapması lazım. Bak.
Kırmızı 3. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Biz de dış çevreden gideriz. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi gider 33 atar. Çevir çevir. Bak şimdi attı.
Siyah 8. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Of, of.
Bahisler yakında kapanacak.
Yanlış yaptık.
Bahisler kapandı.
Buraya 4 girdik. Buraya 2 girdik.
Siyah 17. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak.
Bahisler kapandı. Siyah 2. Kazandınız.
Evet, 2'den aldık arkadaşlar.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Şimdi 2 bize 11 yapacak, 10 yapacak veya tekrar böyle gelecek.
Bahisler yakında kapanacak.
13 yapabilir. Çünkü şu an ters köşe yapacağını düşünüyorum.
Bahisler kapandı. Kırmızı 36.
36.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Yapma be, nereye çektin onu ya?
Siyah 22. Lütfen bahislerinizi koyun.
22. Geçmiş 2, 17, 8 var. 22. Şimdi bize 13, 16, 1.
Bahisler yakında kapanacak.
Şöyle 2, 4, 2, 4 komşuya dönebilir tekrar.
Bahisler kapandı.
Şu geçmişte 2 var. 17 var. 8 var. Bu çevreye düşmesi lazım tekrar. İnşallah büyük kırmızılarımız yine bizi perişan etmez. Söyleyip de bahis almadığımız kırmızılar. 0 olur.
Yeşil 0. Kazandınız.
0 olur.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Şimdi 0 bize arkadaşlar buradan gelecek. Ama 2, 4, 6 yapabilir. 17. Şöyle 31, 33.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Ah, giremedik.
Video uzun oldu. Bakın yani söylediğim yerlere bahis almadığım için patladık. Mesela 36 27 bizi bitirdi. Şurada 14 yani orfanist yapabilir diyorum ama kırmızı beklemediğim için girmiyorum.
Kırmızı 3. Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Bize 10 ve 33 yapması lazım artık. 17 6 da olabilir. Bak. Oynuyorlar topla ya. Vallahi oynuyorlar.
Kırmızı 12. Lütfen bahislerinizi koyun.
Şöyle girelim arkadaşlar.
Bahisler yakında kapanacak.
Evet.
Bahisler kapandı.
Hadi bakalım. Bak şimdi attı.
Siyah 10.
Hey Allah'ım. Çok erteliyor çok.
Kazandınız.
Yani şu an resmen oynuyor bizimle.
Lütfen bahislerinizi koyun.
10 attıysa o zaman şöyle tekrar yapar. 6 yapar.
Bahisler yakında kapanacak.
2 4 yapar. Şöyle 31'e girelim.
Bahisler kapandı.
Gel babacığım. Yani bakın sistem öldürmüyor. Ama güldürmesi için de böyle terslik yapmaması gerekiyor. Bazen terslik yapabiliyor. Biraz karışık bir video oldu ama videonun en başını izlediğinizde anlayacaksınız zaten. 31'e girsene ya şerefsiz.
Kırmızı 14. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
14 11 13 arkadaşlar. Şöyle 2'de 4'e alalım.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Gel babacığım. Hadi vuralım gidelim. Onu boş bıraktık. Tekrar 10 yapabilir. İnşallah yapmaz.
30 da olur ama 8'i nasıl eş geçersin?
Kırmızı 30. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
30. Şimdi geliyor arkadaşlar. Şöyle 6'yı da alalım. 27, 20, 33, 2, 4.
Bahisler yakında kapanacak.
Girer miyiz?
Bahisler kapandı.
Giremedik. Oyun küçüklere dönmeye başladı. Şimdi patır patır 8, 10, 11 atar. 2, 4. Johnson.
Siyah 2.
Kasa 51 bin arkadaşlar.
Kazandınız.
Ben burada bırakıyorum.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Bu video böyle olsun. Yani dediğimi anladıysanız videonun en başına dönün. Zaten oyun anlattığım gibi gitti. Ama dediğim gibi şu an ters yapıyor. Çünkü niye?
Bahisler yakında kapanacak.
Sistem dediğimiz bir şey var ya. Şimdi buradaki oranlara bakacaktır. Muhtemelen bahisler de, masadaki bahisler de siyaha yöneldiği için oyun kırmızı atıp siyah basanları patlatmak için yapıyor.
Bahisler kapandı.
Bizim tahminlerimiz tuttu. Yani dediğim gibi 36 30 27 yapar. Çünkü düzine sütun hiçbir zaman şaşmaz. 36 30 27 atar dedim ama bahis almadım, patladım. İstersen şu 1700'ü de şöyle bir dağıtalım arkadaşlar.
Siyah 15. Lütfen bahislerinizi koyun.
Neydi bahislerimiz? Şunlar. 31
Bahisler yakında kapanacak.
şu. Bizim bahisimiz bu arkadaşlar.
Bahisler kapandı.
Yani videonun en başına anlattığım sistem bu. Büyük ve küçük atacak. Siyah gelecek. Özellikle tier. Tier'den atarsa büyük, kırmızı atarsa atar dedim ki attı. Biz de orada patladık. Bakın 33'e es geçti.
Kırmızı 1.
Neyse burada bıraktım. Video çok uzun olmasın.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Yani rulet videolarım bu sisteme göre geliyor arkadaşlar. Ruleti ben bu şekilde oynuyorum. Bilginiz olsun. Şu 500'ü de şunları bir dağıtacağım ya.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Şunu da bekleyelim. Oynadığım siteleri yorum kısmına sabitliyorum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Rulet videosu bekleyen arkadaşlar var. Rulette yaparız arkadaşlar. Oynarız. 33 şimdi attı bak. Yani dediğim gibi bakın sistem hiçbir zaman batırmaz.
Siyah 33.
Ama işte biraz da masayı takip etmek gerekiyor.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Yani ne yapıyor diye. Çünkü bakın kırmızı çok yüksek olmasına rağmen hala atıyor ama siyahı serileştirmedi. O yüzden ters oynuyor.
Bahisler yakında kapanacak.
Masadaki bahislere göre. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bahisler kapandı.